Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Apple Watch'ta WhatsApp nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizlerle izleyicilerimizle birlikte. Bunun için öncelikle Apple Watch'unuzda Şefi'yi açıyorsunuz. WhatsApp kullanarak taramanız için size bir Q R kod sunulacaktır. iPhone'unuzda WhatsApp'ı açın ve ayarlar, bağlı cihazlar, Q R kodu tara öğesini seçin. iPhone kameranızda Apple Watch'unuzda görüntülen Q R kodu taradığınızda e, iPhone'daki e, tüm e, WhatsApp içerikleri Apple Watch'a transfer olacaktır ve bu şekilde e, WhatsApp'ı Apple Watch üzerinden kullanabilirsiniz. Dediğimiz gibi işte e, WhatsApp üzerinden e, yapılabilecek tüm işlemler Apple Watch sayesinde e, yanınızda bir telefon olmasa bile kolaylıkla yapılabilir duruma gelecektir. Bunun için ekrandaki adımları teker teker uygulamanız yeterli olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.